Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft, değil mi? Yani Minecraft oynamıyorum şu anda. Şurada bir tane maden var hemen. İlk önce şu dağa gidip orada demir toplayıp o maden gideceğim. Umarım bir keçi tarafından tipilmem. Yes. Şimdi biz bu dağda demir set olup madene ineceğiz.
Arkadaşlar, uzun süredir demir kırıyorum ve 28 tane demirim var. Şimdi yatak yapmak için malzeme toplamak için aşağı ineceğim. Evet. Aşağı inmeme de pek de gerek yokmuş yani. Koyun yukarı gelmiş. Evet, teşekkürler koyun da şimdi seni aşağı düşürmek istemem. Ben öyle sakarımdır. Biraz. İyi ki düşürmek istemem dedim. Ölürsem düşerim, düşersem ölürüm. Ya çok değişik. Hemen koyun. Yine de ölsem çok sıkıntı olmaz da. Ölmesek de iyi olur. Ama bak şurada maden var. Burada da maden. Şimdi bir tane koyunu öldürüp ben yine yemek toplayacağım. Aslında ben burada da yaşayabilirim jungle'da. Çok sevmediğimi biliyorum değil kendisi ama yine de meşe biyomunu geçemez. Özgür.
Arkadaşlar bu sefer yine dağa çıkacağım. Bu sefer sadece demir için değil. Kömür için. Sonra madene gidip elmas bulup çıkacağım ya. Yemeğim var yani, karpuz yiyebilirim. O açıdan çok sıkıntı olmaz da. Yani karpuzlar çok doyurmuyor, o açıdan sıkıntı olur. Oh, demir. Demir görünce bir anda <laughs> ayağımı bir yere vurdum. Ama o kadar çok toplamaya gerek yok yani. Daha büyü masası falan yapmaya kalkmıyoruz çünkü. Çünkü büyü masası örsüz olmaz. Görürsem demir yolunun üstünde alacağım. Çünkü demir lazımdır. Onları da yaparız belki yani. Belki o kadar kasarız. Arkadaşlar bu arada ben her zaman bitiriyorum ya serileri. Bak, maden falan yapmayacağım kayıt dışı. Hep her şey ne yapıyorsam kayıt içinde göstereceğim bu sefer. Ben çok fazla kayıt kendim maden yaparım ya videolarımda. Çünkü ben sizi izlerken bir anda titiz oluyorum. Sanki kötü bir şey yapsam çok kötü olacakmış gibi, sadece bir şey olmayacakmış gibi hissediyorum. O yüzden kayıt dışı maden yapıyorum. Çoğunlukla. Genelde yani. O yüzden çok fazla ben ne yaptığımı göremiyorsunuz. Bu sefer öyle bir seri olmayacak yani. Kömürleri o kadar çok toplayamayacağım çünkü kazmam kırıldı. Aslında koydan alıp ben gitsem mi ki? Birazcık demirleri pişireyim. Lan. Hayır, ilk düşman. İlk düşman spawn point'e. Hayır ya, spawn point'i alamadım. Patlarsam patla. Umarım yatağımı patlatmaz diyordum da. Neyse.
Birazcık daha demir toplayayım da. Demir ne zaman lazım olur bilmem. Akdemir kara gün içinde. <laughs> Hani biliyor musunuz öyle bir atasözü var. Akakçe kara gün içindedir. Tutumlu olmalıyız sandım lan. Hadi uyuyor. Görme beni. Ya lütfen, lütfen görme. Manyağa bak. Kapıyı silmiş. Lan. Kalkan. Ve artık o güzel şeyi yapabiliriz. Balta, kazma, balta. Artık sizden korkmuyorum. Creeper'lar bana yardım ediyor arkadaşlar. Bu bölümü hatırlayanlar var mı? Minecraft'ıma Creeper'lar bana yardım ediyor. Bölümün birinde Creeper'lar beni çok sevmişti. Aslında o bana saplanırım düşerken. Saplan. Güzel ok. Lan. Oğlum, iyi ki güzel ok dedik. Kötü ok. Kötü. Yalnız ben neden çok sıkı çıkıyorum maden yapınca? Göğüslük yapalım mı ki? Bence yapalım. Bam bam. Ya vay, artık çok daha güçlüyüm. Güçlüydüm, artık çok daha güçlüyüm. Artık zümrütleri alabilirim. Ve birazcık kömür toplayalım. Birinci bölüm böyle hep kömür demir toplayacağım. İkinci bölüm madene ineceğim. Bence artık demir set olabiliriz de. Bütün demirlerim daha pişmedi.
Güzel yani kömür. Hangi gün lazım olur belli olmaz. Çünkü ak demir, ak kömür. <laughs> Neyse. Bence artık set olabilirim. Kask yapmayacağım. Tam demir set olmayı ben aşırı çok sevmiyorum yani. Böyle kask yapmam ben çoğunlukla. Böyle videodaysam ama. Kendim oynuyorsam kask yaparım. Ama elmasım varsa elmas sette yaparım yani. Gel buraya. Örümcek. Yalnız kaskım düştü. Vurma 2. Bence bu daha iyi de. Ama o daha iyi. Nether'a falan giyeriz. Bir tane de kılıç yapıp artık madene inebiliriz. O zaman bay bay. İkinci bölümde. Görüşürüz.